Arabayla aylar sonra yeniden oynuyoruz bu oyunu.
Ama sen B'yi seçeceğiz.
Evet, bu sefer B B B B.
Önder A'yı bitirdi, şimdi B'yi seçeceğiz. Yana kay.
Evet evet. Ya bit bitirmedim bitirmedim.
Hmm, dur bekle, burayı ben okuyabilir miyim?
Hadi oku.
Yüzyıllar boyunca yok ya. Gulu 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 cu culu culu.
Ya hadi hadi. Öyle yapacaksın.
Yu iş gulu gulu gulu. Gulu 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 cakalace. O ayağı. Ve burada bir kahramanımız kurtuldu.
Ha tamam tamam.
Ve burada biziz. Bebiş ayı.
Beri.
Beri.
Aa dur bir dakika, bu Brawl Stars'tan çalınmış değil mi?
Beri evet. Beri Michael. Kendi Michael. Aa. Eğitim yerini ben yapam.
Yok.
Hadi lan.
Hayır.
Tamam hadi. Bir eğitim, bir eğitim sen, bir eğitim ben.
Nasıl yani?
Atla. Şimdi bana ver vurma eğitimi bende.
Yok.
Ya hadi ya. B A B A B A B B A. Döndü. Ay canım benim. Ok harekete bak. Walking, walking, walking. Geçti lan çocuk hepsini.
Tamam. Bla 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 bla.
Blue gayı gayı gayı.
Tamam, anladık.
Super Bear under three.
Öyle mi yazıyor?
Super Bear under three. Uyduruyorum.
Ha.
Klasik İngilizce. Yani uydurma.
<laughs>
Böyle biraz daha anlamlı olsun diye. Raji, Raji iyi kullanıyorum hep. İngilizce, Rogayaji. Böyle
Tamam tamam, boş ver. Boş verin onu. O anlamsız bir şeyler söylüyorum.
evet. <laughs> Uydurduğum, uydurduğum bir şeyler söylüyorum.
Tamam hadi gidelim.
Bu
En kolay yeri ben yapacağım ilk. Ha ha ha.
en zor yeri daha eğlenceli.
Bence en kolay yeri hemen biter.
<laughs>
Ya da yok ya, en zor yerini yapayım hadi.
En zor yeri var lan.
Şey yapacağım.
Ne?
Ama orta zorluktakini yapacağım.
Ya ama o alttaki yerini yap. Şimdi iki saat ineceğiz, çıkacağız. Çık yapmayalım.
Ya yok. Yok kanka, şimdi o neredeydi? Aa, oradaymış.
Ya oğlum D J'yi mi kurtarmaya gideceksin ya?
Evet D J.
D J'yi kurtarma, hiçbir şey yapmıyor zaten.
Yo.
Biliyorum D J şarkı ekliyor sadece.
Şarkı ekliyor ya. Ama kurtarmamız gerekiyor oğlum.
Onu hayır, biraz daha güzel oynayalım ki bu D J'yi kurtarmak için çok kolay olsun.
Diğerleri hiçbir şey yapmıyor. Heh, tamam. İşte bu kadar basit Hatice. Ha.
Ne yapabilirim?
Gördün mü?
Ne yapabilirim?
Bilmem.
Ömer oynatmıyor, sonra da ben oynayınca.
Aa, arkadaşlar bunu ben yapabilir miyim?
Ha. Ha.
Super Bear. Ayıcık Green.
Anlamsızca konuşuyorsunuz. Bu videonun iyi olmasını mı bekliyorsunuz?
Ha.
Bir şey yok ya.
Duydum. Şey bak oradan B A yaparak geçebilirsin.
Biliyorum. Saf değiliz senin gibi kardeş.
Yani ben saf değilim.
Hemen oynan, ben birazdan geleceğim.
Ka kurtarabildiğin kadar ayıcık kurtaracağım değil mi?
Yok. Bir tane.
E o zaman seni bekleyeceğim mi?
Çağıracağım dedi ya.
He.
Nerede kaldın? Hangisini yapıyorsun ya?
Şey, şelale. Ya B A yapacaktım değil mi ya? Arkadaşlar benim, benim beynim biraz haberiniz olsun, benim beyin gitti.
Ya benim taktiği yapsana.
Ha, senin taktiği hiç zor. Nasıl yapmayı? Aa, aa taktik bu. Aa, kendime taktik buldum. Bak şöyle bir taktik. Bunu çarpıyorsun, tamam mı? Dur, dur bekle. Bitsin burayı. Ya bak orada yetişiyor, gördün mü?
<laughs>
Arkadaşlar burada bir an nasıl takıldım ben? Ama bunu yapacağım bak. Arkadaşlar bakın bu videoda sinirlenebilirim.
Rezil oldum.
Evet rezil oldum. Ama bu sefer beyin Ömer aklını topla. Ömer yüreği.
Rezil oldum.
Ya arkadaşlar.
<laughs> Rezil oldum.
<laughs> Rezil oldum arkadaşlar.
Benim taktiği kullanmazsan yapamazsın.
Aa bak yapıyorum. Yapıyorum.
Yapamıyorsun sen. Tam buna açılırken atlayacaksın kardeşim.
Anlıyorum.
Açılırken. Sen gidiyorsun kapanınca. Ha.
Ya. Ha bu yöndeymiş, anladım. Ha oldu.
Bu.
Bak düşersem şu anda.
Huu.
Lan lan. Eh.
Legendary.
O. Ha.
Tamam hadi.
Onun adı Tony mi lan?
Toy kim?
Reklamımızda da şimdi sizi. Videoda rezil oluyoruz hepsinin yüzünden.
Evet ya.
Reklam istifa, reklam istifa, reklam istifa.
İstifa. Ha tamam tamam. Easy peasy.
Şunu nasıl?
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Arkadaşlar. Ender yanlış bir şey bastı. Oraya bir değil. Oraya da basınca oluyor.
Yo, oraya basınca olmuyor, yalan söyleme.
Oluyor.
Olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
Oluyor.
Olmuyor.
Bir dahaki reklamda görürüz kardeş.
Görürüz. Oraya tıklayacağım, oluyor mu olmuyor mu?
Git şimdi oraya.
Oraya mı? Hayır.
Ya oğlum hayır ya bak. Bak işte bak kurtarmayacağım.
Ya orası kolay. Orası kolay zaten. Çok sıkıcı oluyor.
Aa gizli kral.
Oraya gidiyorum zaten. Bağırma kulağımın dibinde. Siz, senle ben, biz niye şey yapamıyoruz ya? Birlikte video çekemiyoruz acaba?
Çekiyoruz da komik oluyor.
Sen kulağımın dibinde bağırınca kulağım da sağır oluyor.
Evet adamlar komik oluyor.
<laughs>
Zıbıp ım.
Oo. Şurada kalp var zaten. Hayır. Heh. Buradaki şeyleri alalım.
B A. Ha.
<gasps> B A.
Altınların, altınlar kral için mi topluyor?
Yo.
Kral için mi gerekiyor bunlar?
Gerçi gerekiyor. Ben şey kostüm açacağım diye topluyorum.
Ha. Oha.
Konvo.
İşte tam bir. Hayır oraya gitmeyeceğim.
Acaba bunu mu açsam? Hadi ben bunu açayım, çok kolay.
Bebiş hem de. Bebişleri kurtarmak sevaptır.
Evet. Sen hangisini kurtaracağım?
Hı?
Sen hangisini kurtaracaksın? Şu yandaki mi?
İzliyorum. Hayır. Lan oğlum niye bıraktı ama? Ha ha. Böyle olması.
Ya daha bu oyunu bilmeden konuşuyor ya.
Kral şimdi o dev kaplumbağanın yanına gideceğim.
Ne? Dev kaplumbağayı unuttum ben ya. En iyisi ona kaldı.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Aa! Nasıl bunu düşünemedin kardeşim? İşte kuyu. Görüşürüz. Ha, ay boss.
Boş.
Kaplumbağa golemi.
Ha tamam anladım.
Anne, annenin telefonunu kırdım şu anda. Anne! Danananan.
Anne anne anne.
Gel lan seni terlikleyeceğim. Al anne.
Allah'ın anne.
Annemi sinirlendirdim. Annemin PlayStation'ını kırdım.
Annem PlayStation'ı mı?
Aa!
<laughs>
PlayStation'ı var. Öyle ayağı.
Aha.
Oha üstten taşlar yağıyor. Can alacağım.
Tabii yayacak kardeş.
Can al. Oo.
Uuu.
Gel gel gel.
Hadi bu, bu da son vuruştu.
Ver ver ayıcık kurtaracağız.
Hızlı ol.
A, e, e, ben ayıya e, ben ayıya nasıl çıkacağım şimdi?
Ya
Oha, T P'leniyor lan. Acaba burada şöyle çıkabiliyor muyum? Böyle de çıkabiliyormuş.
Yani.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Ayıcık beni.
Kaplumbağa, kaplumbağa golemini nasıl düşüremedi?
Hiç bilmiyorum.
Şey, bir kişi daha kurtarırsan kar vadisi açılacak.
Yok, ben kahve vadisi istemiyorum.
Ama bir tane kişi.
altmış bir onu. Şurada bir tane gizli sticker olması gerekiyordu.
Yok.
Var evet, ben biliyorum.
Neyse boş ver.
Ben bu oyunu biliyorum.
Neyse boş ver ya.
Ben o sticker'ı bulacağım ya.
Oha.
Hatta ben bulunmamış. Aha burada.
<laughs> O, o Molensam lan.
Evet, Menelis.
Molensam lan o.
Aha bak.
Oha lan Molensa arkadaşlar.
Ama ayıcıklı.
<laughs> Ayıcıklı Molensa.
Ah be, alamadım.
Alma alma ya.
Tamam tamam almayacağım. Ee, ben nereye gidecektim?
Acıklı Monisa'ya al.
Alma.
Yok.
Alamıyoruz zaten.
Ee, yo alabiliyoruz, ben almıştım.
Al. Ama çok zor. İşte arkadaşlar bunu bekleyemez.
Ee, ne yapacaktım ben? Ha şu şeyi kurtar.
Kurtardın lan onu.
Şuradakini.
Ha nerede? He orada orada.
Unuttun mu?
He o duvarın
Gel. Uçağı.
duvarın arkasında değil mi?
Hayır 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 hayır.
Hayır. Hayır. Ne kadar ayaksın. Ya şu tavşanların zıplaması sıkıntı ediyor var ya.
Evet, bir de arıların uçması.
Uç, uç özgürce birimine. Kategori uyduruyorum şu anda. Kategori.
Burası en kolay yer bence.
Ben Kar Vadisi'ne gideceğim ya.
Yo.
Kar Vadisi açılıyor.
İlk önce burayı bitireceğim.
Oğlum bu ne?
Tamam ya. Reklam molası.
Burayı mı bitireceğiz ilk önce?
Evet, burayı bitireceğim.
E kaç tane?
Paraları da toplamamız da gerekiyor.
Evet kaç tane ayı kurtardık lan biz?
Hiç bilmiyorum ama sekiz olmuştu herhalde.
Ya oğlum ne sekizi? Daha dördüncü ay lan bu.
Hayır, dört.
Kafesi, kafesi aç.
Hadi buradaki bütün ayıları kurtaralım. Şimdi şeyi kurtar.
Ne?
Şu mağarada vardı ya. Onu kurtarsana.
Onu dur.
Şu denizdeki.
Şu kral için ha. Kral kurtarak kraldan kurtulak.
Ku, ku, kule... Hayır. Ama o çok uzun sürüyor.
Tam.
Onu sonra yaparız. İlk önce şunu, ilk önce şeyleri bitir.
Tam gideceğim. Şu son altınları da alacağım. Ay yok yapamam.
Ya senin yaptığın işe ben. Hızlı ol kankam.
Tamam gidelim. Somebody boo. What is... Ya oğlum oraya da giremiyorsun. So. Aa lan nefesim yok.
Oyun çıldırdı.
Arkadaşlar yok. Burada kalabilir misin? Ama kalmayacak.
Aslında şu an yenilenecek ve nefesini alacak. Bu yüzden malca bir hareket. Tamam ver kardeşim. Bu da iki yıl kaldığı için sakalları uzamış.
Evet.
Bayağı da abone.
seksen altın. Bir de yüz yirmi dokuz.
Neredeydi? Aa şuradaydı değil mi? Hadi. Hadi öyle ki burada. Şaka yapıyorum.
Ölürsen altınların gider ve ben sen, sen de sen öldür, ayıcıyı öldürürsen ben seni öldürürüm çünkü altınlar gidecek.
Evet.
Ve bir daha gelmiyor.
seksen altın. seksen altını topla, bu boşuna toplamadık değil mi?
Bir de
Kim kaldı?
hı? Kral kaldı sadece. Galiba. Galiba ben sadece kral, sadece kral kaldı lan.
Hadi kraldan kurtulalım.
Ya bu kral neymiş ya? Keş. Ona niye? Orada nasıl yüz yirmi dokuz? Ha, yüz yirmi dokuz altın atıyoruz öyle oyun makinesi gibi, öyle oluyor bence.
Hı hı. Ben de hı hı hı.
Altın al, onu alamadım. İçimde kaldı.
Hı.
Krala git, dur arkadaki altını al.
Öyle yapacağım zaten.
O ağaca git.
Şu işte ağaçta da var. Sonra suya ineceğim.
Sülalenin altınını topladık şu anda elimizde. Gelin artık gidebiliriz. Arkadaşlar artık geline gidebiliriz değil mi? Tabii.
Evet. Ama hala bitmedi.
Evet.
Gelini kurtarmak için daha çok var.
Kralı kurtarırsak geri kız, kral bize kızını verecek.
Evet evet. <laughs> Eee, çok mantıklı.
Bence mantıklı, sence?
doksan oldu.
Değil.
doksan bir.
Kaç gerekiyordu?
Ha?
Kaç gerekiyordu?
Ne dedin?
Kaç gerekiyordu? Kaç?
yüz yirmi beş galiba.
Aa, evet evet.
yüz yirmi dokuz.
yüz yirmi beş.
yüz yirmi dokuz.
Bakacağımdır. Kim doğru diye bir bakacağım.
yüz yirmi dokuz. Bu oyunu bildiğim için baba bu oyun.
Neticede doğru.
Oradan, hayır oradan çıksan oradan. Oradan sarmış.
Aa, oradan var mıydı?
Vardı dün ben Ömer'e öğrettim.
Evet.
<laughs> Ömer'e mi öğrettin sen?
Evet, Ömer bilmiyordu.
Ben, ben burayı unutmuşum. Yoksa ben biliyorum. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Uykusu gelmiş.
Arkadaşlar, evet, evet. Ha.
Selamun aleyküm kral.
Bir dakika.
yüz yirmi beşmiş ya.
yüz yirmi.
yüz elliymiş.
yüz elliymiş.
Hayır, yüz elli akçeden en az yüz yirmi beşini toplamalısın.
Ha, yüz yirmi beş. Ha, Hatice kazandı. Tamam, tamam. Easy peasy, easy peasy.
Aa.
Aa.
Easy peasy değil.
Az önce balık T P'lendi mi?
Yok. Sen şunu almayı mı unuttun?
Orada ne var?
Hayır ya, altınlar hep yenileniyor kendi kendine değil mi?
Yo.
Evet yenileniyor lan.
Yo.
Yenileniyor.
Yo.
Tam şur şuralarda altın
Yenileniyor.
Yenilenmiyor.
vardı, o onlar nasıl yenilenmiyor?
Aldım. Niye yenilenmiyor buradaki altınlar?
İlk şimdi ileridekiler yenilenir.
He he.
Sen o D G'deki altınları aldın, şimdi bir daha git bir daha bak.
Hani hani.
Aa bak tüm altınlar yenilenmiş. Aa.
Yo.
Kuleye çıksana şu kuleye. Şu kulede bir sürü altın var. Altın kulesi.
Şu kule mi?
Hı. Ya oğlum bu, bu blokları nereden buluyorsunuz?
Evet ya. Böyle.
Ne bok yapıyorsunuz belli değil.
Siz.
Ha yüz. Al. Geri yirmi beşini sen topla artık.
Aa, krala ben kurtaracağım değil mi o zaman?
Yo.
Evet.
Yo. yirmi beşi topladıktan sonra söyle.
Cumhur şey Cum Cumhuriyet, Cumhuriyet yüz yirmi bir yüz, yüz on yüz bir yaşına girdi biliyor musun?
Çünkü benim sıramdı.
Doğru.
Biliyorum. O siz beni saf, mal, eşol eşek mi sandınız?
Evet sanıyoruz. Ne diyeceğim vardı kardeşim. Oo biz bunu kurtarmadık lan.
Evet, onu unuttuk.
Ama neyse bunu, bunu bir dahaki videoya bırakırız.
Kurtar sen. Yok ya, ben hiç kurtarmıyorum, sen kurtar. İlk önce can al bir de.
Can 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 can.
Cansız adam.
Tam da
Canımı pişirmişim.
alsana.
Al sen. Onu da kurtarsana ya. Hadi bak sıramı sana veriyorum.
Tamam kurtaracağım kurtaracağım. Artık bu arada ben buradaki mantığı alalım.
Bir de e, kralı ben kurtaracağım.
Tamam. Bak hepsini açıyoruz arkadaşlar. Tamam gel izle abini, abini izle. Bak yapacağım.
Heh. Pişirmişim tavuk taşar şey. Aldı adam. Oha.
Ne?
Ne? E, reklam molası, arkadaşım gitti. Annesi. Arkadaşlar evet. Ha arkadaşlar onlar gitti. Ben paraları toplayayım. Hızlı olmam gerekiyor. Gerekiyor bu mal akçeler. Ya iki saat akçe toplamak çok sıkıcı ya. Şuradaki akçeleri de alayım bari. Tamam tamam. Easy peasy. Öf. İlla beni uğraştıracağım. Şunu da alayım. yüz yirmi bir. Az kaldı az kaldı. yüz yirmi üç. Evdekileri de alırsam bitiyor. Burada yok.
Bir bakayım. Burada. Bir tane var. Son nerede? Son, son, son. Hadi burada bir tane daha olsun. Ee, burada. Ha. Tamam. Şu onu da kurtarayım hemen. Hemen video durdurtacağım. Özür dilerim ama hemen olmam gerekiyor. Tamam. Tavukları pişirmişim. Tavuk e, ne? Ya benim oyun mantığım yok ya. Tamam hadi şunu da kurtarayım gideyim. Tamam. Tamam arkadaşlar. Onu durduruyoruz. Videoyu. Video bitti. on dokuz saatte bütün buraları aldık mı? Aldık. Evet. Hadi görüşürüz. Bay bay.